Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda ben size bu projeye nasıl katılım sağlayarak üyeliğinizi oluşturabileceğinizle ilgili bahsedeceğim. İlk etapta şunu söylemem lazım. Eğer kayıt oluşturmak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz ve ben size gerekli yardımı yapacağım. Ve ben size yardımcı olurum. Bunun için ilk etapta gördüğünüz gibi bu Grandtime internet sitesinden kaydınızı oluşturmanız gerekiyor. Yani üyeliğinizi yapabilmek için kaydınızı oluşturmanız yani çok önemli. Yani şu an bu site Instagram'la işbirliği yapmakta. Yani biz böyle bir avantaja sahibiz. Gelişmekte olan gelişen sosyal medyalar TikTok ve Facebook'tur. Fakat siteyle birebir bağlantısı olan Instagram üzerinden yeni insanlara bu işe katılma olanağını sağlayarak hesabınızdaki bakiyeyi artırabilirsiniz. Ne kadar çok üye olursa, ne kadar fazla üye birikirse bir o kadar da Grand'ın değeri pahalaşacaktır. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa açıklama kısmına bıraktığım WhatsApp numarasından bana ulaşarak sorularınızı iletebilirsiniz. Aynı zamanda projeye kaydolmak için gerekli linki ve bizim kurucumuz Artur Grandinin resmi Instagram sayfasının linkini de açıklama kısmından bulabileceksiniz. Aynı zamanda WhatsApp grubumuz da var. Yani sorularınızı sorabileceğiniz özel bir WhatsApp grubu. Onun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Benim anlatacaklarım şu an için bu kadar. Dikkatiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.